Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için kolay çember atma hareketleri derledim. O zaman hadi bakalım hemen geçelim. İlk olarak esnemeyle başlıyoruz. Dizi karna doğru çekerek koşar gibi yapıyoruz. Ellerinizle ritim verebilirsiniz. Şimdi ise dizi karna doğru çekiyoruz. İlk olarak sağa. Çekiyoruz, çekiyoruz, çekiyoruz. Ve birazcık bekliyoruz tabii ki. Şimdi ise sol. Bacaklarımız kapalı, öne doğru esneme. Bu harekette önemli olan püf noktası bacaklarınızı bükmemeniz. Ben bir de sizin daha iyi görmeniz için yandan çekiyorum, yapacağım. Şimdi ise bacaklar omuz açıklığında bu şekilde duruyor ve yine öne esneyeceğiz. Bu harekette de yine dizlerinizi bükmemeniz gerekiyor. Havada şaklatabilirsiniz şu şekilde. Evet arkadaşlar, esnememiz şu anlık bu kadar. Fakat siz de normalde koşu yapabilirsiniz olduğunuz yerde dönerek. Tabii ki parmak ucunuzda. Bir de arkadaşlar ben sizin sorduğunuz soruları bir kağıda yazarak cevaplamak istedim. Böyle soru cevaplı bir Jimnastik videosu olsun istedim. Şöyle saçımı da düzelteyim. Evet. İlk sorumuz kaç kilosun? Şu an arkadaşlar benim ideal kilom aslında çok değişiyor ama şu anki ideal kilom 29. Tabii ki küsuratları <laughs> değişebiliyor. Hiç kursa gittin mi? Bu da yine çok sorulan bir soru. Hatta bu ikisi bazen beraber oluyor. Birazcık mola <laughs> verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kursa gidiyorum fakat şu an korona dönemi yüzünden ben birazcık ara verdim. Fakat devam edeceğim. Kaç yaşındasın? Ben arkadaşlar 10 yaşındayım. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Şu anlık 5'e gidiyorum. Daha sık video atacak mısın? Evet arkadaşlar, daha sık video atacağım. Önceden video düzenim gerçekten çok bozulmuştu. Fakat şu anda yani böyle her gün video çekmeye çalışacağım. Günlük planlayıcı tutuyor musun? Günlük planlayıcı evet tutuyorum arkadaşlar. Hiç yarışmalara katıldın mı? Evet arkadaşlar, katıldım. Yoga videosu gelsin deniliyor ama ben soruya çevirdim. Yoga videosu gelecek mi? Gelecek arkadaşlar, fakat şu anda ben yoga ile ilgili çok fazla bir bilgim olmadığı için yoga hareketlerini bu şekilde çalışıyorum, deniyorum. Şimdi defterimizi bir köşeye bırakalım ve hareketlerimize devam edelim. Normalde arkadaşlar jimnastik sporlarında böyle bir zemin olur ve o sert olur. Fakat ben iki yastığı üst üste koyarak böyle bir zemin oluşturdum kendime. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ellerinizi buraya koyuyorsunuz. Çok yüksek bir zemin olmasın. Ve daha sonrasında ayağınızı sağa ya da sola koyuyoruz. Zıplayarak ayağımızın olduğu yeri değiştiriyoruz. Bu da sizin çember atmanızı kolaylaştıran bir hareket. Esneme hareketleri değil, bunlar artık çember atmak için adımlar. Şimdi ise arkadaşlar bacaklarımızı birazcık açarak yine aynı hareket yapacağız. Yani şöyle teker teker geçiriyoruz. Sizinkisi bir sehpa da olabilir, bir tabure de olabilir.
Yastığı tercih ettim. Şimdi ise hiçbir şeysiz yerde bu şekilde yapacağız. Sanki önümüzde bir yastık varmışçasına. Evet arkadaşlar, bu arada bu hem sizin amudunuzu hem de çemberinizi geliştirecektir. Birazcık nefes alalım. Son. Bu arada arkadaşlar molalarınızı çok uzun tutmayın. Çünkü eğer molalarınızı çok uzun tutarsanız vücudunuz soğur. Şimdi ise topal kurt yapalım. Evet. Topal kurtu da zaten birçoğunuz biliyordur. Fakat bu şekilde bacağınızı sanki amuda kalkarmışçasına kaldırıyoruz. Şu şekilde. Diğer bacak için de aynı şeyi yapalım. Şimdi bu bacağımızı kaldırıp bu bacağımızı hafiften yapacağız. Evet. Bunu siz olduğunuz yerde de yapabilirsiniz. Fakat benim alanım şu anda dar olduğu için ben olduğum yerde yaptım. Oh. Şimdi ise arkadaşlar şpagat ve sıfır bacak çalışmaları yapacağız. Çünkü arkadaşlar çemberde bakın şimdi beni iyi izleyin. Bacağınızı hiç bükmemeniz ve böyle sanki havada sıfır bacak açar gibi bir hareket yapmanız lazım. Bu yüzden ilk sıfır bacakla başlayalım. Siz eğer yapamıyorsanız olduğunuz yerde de durabilirsiniz. Kartal da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yana doğru esniyoruz. Sola, Ve öne. Sıfır bacak çalışmalarımız sona erdi. Şimdi ise şpagat. Bu şekilde oturuyoruz ve yine öne geriye doğru esniyoruz. Şimdi geriye. Geriye doğru esneyemeyenler şöyle yapabilirler. Böyle hafiften. Eğer şpagat açamıyorsanız yine olduğunuz yerde bekleyebilirsiniz. Ya da bakın benim yaptığım bir çalışma var. Bu şekilde sanki birisine evlenme teklif eder gibi duruyoruz ve arka bacağımızı yavaş yavaş geriye doğru ittirdiğimizde zaten otomatik olarak açılıyor. Bir soru cevaplayalım istiyorum. Hem birazcık da dinlenmiş oluruz. Güzel olur. Çekiliş yapacak mısın? Evet arkadaşlar, ben çekiliş yapmayı planlıyorum fakat şu anda hani çok da yapmak istemiyorum aslında. Çünkü sonuçta kargo yoluyla gidecek ve Covid-19'dan döneminde yüzünden de yani bu şekilde, ama yapmak istiyorum, tabii ki yapacağım. Ama bu dönemler birazcık hafifleyince hadi bakalım çemberimizi atmaya başlayalım. Dediğim gibi vücudunuzu sıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayaklarınızda böyle point olacak. Bakın bu şekilde sıkacaksınız, öne doğru gideceksiniz. Ki bunlar hareketin daha estetik durmasını sağlayacak. Ve dediğim gibi amudu öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar sonuçta amutta durar gibi bir şey yapıyoruz. Bu yüzden amut çalışmalarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi 3-4 tane çember atalım. Ayrıca arkadaşlar eğer çemberi öğrenebildiyseniz, yani güzelce yapabiliyorsanız artık profesyonel bir şekilde tek el çemberde de çalışabilirsiniz. Ben ilk başta arkadaşlar böyle atarken en sonunda tek elimi koyuyordum. Çünkü arkadaşlar böyle yani kendime güvenemiyordum. Ama yapa yapa alıştım bakın. Bu şekilde arkadaşlar benim videom bu kadardı. Umarım size yardımcı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve aşağı yorumlara istediğiniz hareketleri de yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.